Bunları halledelim. İki, üç tane koy. Üç tane koy. Beş de olsa bulamaz. Beş de bulsa bulamaz.
Yemeği ye, yemeği ye.
Dört tane koy. Dört tane koy. Ya neydi?
Ya bizim zaman yok. Aşağı, aşağı.
Bugün burada bulunmamızın sebebi, ana sebebi köyümüze has olan nişan öncesi, biz buna söz kesme, hatta halk tabiriyle bal yeme olarak tabir ettiğimiz bir tören için bulun, bulunmaktayız. İngiltere'de yaşıyorum son yirmi yıldır. Burada bulunuyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz yazın köyümüz çok kalabalık oluyor. beş altı bin nüfusa ulaşıyor. Ve genelde gurbetçi bir köy. Yani e, tamamının birçoğu dışarıda bulunuyor. Yurt dışında, Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde. Sağ olsunlar bizleri kırmamışlar. Bu vesileyle buraya gelmişler. Bu bal yemek bizim bin dokuz yüzlere dayanan, çok eskiye dayanan bir geleneğimiz, bir göreneğimiz. Bunun anlamı, amacı, bugün bakarsanız soframızda hep tatlı şeyler vardır. Herhangi tatlının dışında bir şeye rastlanmaz. Bunun da e, amacı, sebebi işte tatlı yiyelim, hep ömür boyu tatlılık olsun, mutluluk olsun anlamını taşıyan. Onun için soframızda hep bal, üzüm, helva, e, hep tatlı şeyler bulunur. Bu vesileyle burada bulunacağız. İnşallah önce sözünü kesip peşinden de nişan töreni olacak.
Öyle gün oldu ki güldük ağladık, kızıp da ağladık, kızıp darılınca uyuyamazdık. Yan yana gelip hemen biz barışırdık. Sımsıkı sarıl.